Bayılıyorum ya sosyal medyanın atarlı mesajlarına. Geçen gördüm, dur bakayım neydi? Dünyanın en zengin adamı işte elli altısında öldü. En zekisi yirmi yaşında tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. En iyi boksör kibriti bile çakamaz hale geldi. İşte Türkiye'nin en zengin adamı yaptırdığı lüks hastanesine ulaşamadan devlet hastanesinde öldü. Ne servet, ne şöhret, ne makam bizi yanıltmasın. Böyle afili laflarla geçinip gidiyoruz çoğu zaman. Ben de öyle bir söze denk gelince dedim ki kim bu adamlar, bir bakayım. Ya özellikle zeki adamlar dikkatimi çekti. Bu zeki adamların bir listesini yapmışlar. Abo! Tabii şimdi her dönem başka biri o koltukta. Ama çok acayip adamlar var. Mesela Grigori Perelman diye biri. Adam dünyanın en büyük yedi matematik probleminden birini çözmüş. iki bin iki senesinde. yüz yıldır kimse beceremiyormuş, öyle düşün. Hatta çözümün onaylanması bile dört sene sürüyor. Öyle olunca da bozuluyor bu zaten. Ödül veriyorlar bir milyon dolar, reddediyor. dört sene neredeydiniz diye. Parayı reddettiği için tabii bizim buralarda zekasıyla alay edilir ama neyse. Adamın reddettiği tek şey para ödülü de değildi yani, söyleyeyim. Matematiğin Nobel'i sayılan bir ödül var. Fields ödülü, onu da reddetti. Ne diyor biliyor musun? Ben ünlü olmak istemiyorum diyor. Alt üstü bir soru çözdüm. Büyütmenin alemi yok diyor. Bu paraları reddeden adam annesiyle beraber yokluk içinde bir emekli maaşıyla yaşıyor. Kaç zaman? Zeka var ama sürünüyor işte. Yeni bir kız daha çıktı ya, on iki yaşında bu da. Hint asıllı İngiliz. Pawar diye bir kardeşimiz. Test yapmışlar bunu abi. yüz altmış iki puan almış. Hawking'le Albert Einstein'ı geçmiş düşün. Onların yüz altmış, bu yüz altmış iki. Bu I Q testini de dünyanın en bilinen psikologlarından biri Lewis Terman yapmış ilk bin dokuz yüz yirmi altıda. Şimdi kendi kendine zeka testi yapanlar da var tabii. Yapmayın öyle şeyler. Ben size söyleyeyim işte. Ben her şeyimi bir yerde unutuyorum. Kesin geri zekalıyım falan. Böyle yüklenenler var kendilerine, durun yani. Olur öyle. Hepimizin başına gelir. Bana çok sık olur mesela. Bir odadan başka bir odaya geçtiğimizde lan ne yapacaktım ben falan. Kala kalırsın. Korkmayın. Aptallaşmadık efendim. Buna kapı etkisi diyorlarmış. Kapı etkisi bir kapıdan geçtiğimizde beyinde meydana gelen geçici hafıza kaybı olarak tanımlanıyor. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak değiştirdiğimizde bir ortamı başka bir odaya geçip başka şeyleri gördüğümüzde bu oluyormuş yani. Olay orada zeka değil. Tamam. Rahatladın değil mi Orçun? <laughs> Daha e, şu çekimde bir şey unutmadığını yemin ediyorum bak, tövbe görmedim yani. Seninkinde kapı etkisi değil de neyse zeka etkisi var gibi gözüküyor. Ama bir şey diyeyim mi? E, bu kadar zeka muhabbeti yaptık. Asıl bir adam var. Zeki diyorlar ama nasıl bir zeki bu? sekiz aylıkken alfabeyi sökmüş. sekiz yaşındayken yedi farklı dil konuşuyormuş. Efendim on birinde Harvard'a girmiş. Aynı sene şaşırma bak profesörlere ders vermiş. Anlatayım mı? Dünyanın en zeki insanı.
Güzel insanlar, abimizin adı William James Sidis. T doğmuş bin sekiz yüz doksan sekizde Rusya'dan Amerika'ya geçen Yahudi bir ailenin çocuğu ama mucizeyle doğmuş resmen, biliyor musun? Daha altı aylık konuşmaya başlamış. iki ay daha geçmiş, alfabeyi sökmüş abi. <laughs> Bir buçuk yaşında düşün, almış eline gazeteleri okuyor. Yurtta şöyle oldu, dünyada böyle oldu diye. Lan anne bir bakıyor, oğlanda var bir şeyler. Yani ne yapar Orçun? Türkiye'de olsa Cinci Hoca'ya götürür de doktor, e, teyzemiz doktor. O ne yapıyor? İşi gücü bırakıyor. Tüm enerjisini, ilgisini çocuğuna ayırıyor. O ilginin meyvesine gel şimdi. İngilizce desen var. Latince desen var. Yunanca desen var. Fransızcası, Almancası, ya Rusçası hepsini konuşuyor. Kaç yaşında? sekiz. Evet abi, bir sekiz yaşında hepsini hallediyor. Tabii öyle olunca ne oluyor? Gazetesi, dergisi çullanıyor çocuğun üstüne. Tam sayfa manşet böyle. Süper çocuk diye. Ama keşke böyle kalsa. Ergenlikte Sidis oluyor resmen bizim e, vardı ya filozof Atakan. Değişik bir çocuk <laughs> ondan. Gidiyor bu eylemlere falan katılınca alıyorlar içeriye. Bir de açıklıyor inançsızım. Ateizm diye bir kelime var mı T o zaman bilmiyorum ama insanlar daha muhafazakar tabii. Millet bu sefer aman deyip yaka silkiyor. James Sidis de bir süre sonra her şeyden elini ayağını çekiyor zaten. Bir tane bilimsel buluş beklersin değil mi? Böyle bir adamdan, böyle bir zekadan bir matematik formülünü çözsün. Bir buluş, bir eser, bir şey yani. İki tane kitap yazıp gitmiş bu. Düşün, kırk tane dil öğrenmiş. I Q'su o biçim ama iş nanay. He, tabii şunu bilmekte fayda var. Konumuz da bu zaten. Zeka eşittir başarı. Böyle bir şey yok. Örneğin, örneğin Amerikalı fizikçi ve mucit var, Shockley. Her ne kadar I Q'su yüksek olmasa da fizik alanında çok sayıda icatlar yapmış. Hatta hiçbir termitin kazanamadığı Nobel ödülünü kazanmıştır. Buradan da anlaşılacağı üzere yüksek I Q'ya sahip olmak tek başına hiçbir anlam ifade etmiyor. Bunun yanında ne yapacaksın? Çok çalışacaksın. Doğru zamanda doğru fırsatları değerlendireceksin. Bunlar başarılı olmanın gereklerinden. İmza Yamerak'tan. Düşünsenize Christopher Michael Langan mesela. I Q'sunu ölçüyorlar yüz doksan beş ya. Yani lisedeyken işi gücü bırakıp kendini matematiğe, fiziğe, felsefeye, Latinceye, Rumcaya falan bunlara adıyor, geliştirmeye başlıyor kendini. Üniversite sınavlarında tam puan yapıyor. Öyle bir adam daha vardı, adını şimdi ben hatırlamıyorum bu arada. Üniversite sınavına giriyor, uyuyakalıyor üniversite sınavında. Dışarı alıyorlar, bir bakıyorlar ki tam çıkarmış. Full yapmış zaten. Yani. Neyse bu adam da çok önemli kolejlere falan gitmiş. Hemen ardından Montana State Üniversitesi'ne geçiş yapmış. O sırada ama bir şey oluyor, para yok. Parasızlıktan devam edemiyor. Öyle olunca da giriyor bir işe, başlıyor çalışmaya. Geceleri de koşarak eve gidiyor, kendi başına teoriler üretiyor.
Ve sıradan bir yaşamı seçiyor sonra. Çünkü Langan yaşadığı sıradan hayatın ünlü, politikacı ya da zengin olmaktan daha anlamlı olduğunu belirtiyor. Yani diyorum ki zeki olmak başarılı olmak için güzel bir başlangıç noktasıdır. Ancak işin devamını getirmek için yaratıcı, şanslı olmalı, çok çalışmalısınız. Bizim topraklara göre işte akrep burcu olmamalısınız falan gibi şeylerde onlara hiç girmiyorum. Atıyorum ve devam ediyorum güzel insanlar. Dikkat edin bakın. Annelerle babalar okulda başarısız olan çocukları için daima şey derler. Bizim çocuk çok zeki ama çok tembel. Siz hiç bizim çocuk çok çalışkan ama maalesef biraz dangoz diyeni gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü aptallığı doğuştan, tembelliğin düzeltilebilecek bir eksiklik olduğu inancı vardır insanlarda der Çetin Altan. Zekanın başarıda kendini kanıtlamaya dönük bir nitelik içerdiğini sık sık unuturuz. Ya da hem çok zeki hem çok tembel olunamayacağını. Olsa olsa zekanın kendince seçtiği uğraş alanları bizim bildiklerimizin dışına düştüğü için biz onu tembel zannedebiliriz. Ne kadar akıllıyız merak ediyoruz. Testlerle ölçüyoruz. Ama daha önemlisi var. Yaşam rotalarımızı ne kadar sağlıklı çizebiliyoruz? Ya zekamızı ne derece mutluluğa döndürebiliyoruz? Aldın eline I Q'nu. E ne işine yaradı yani? Kibirlenmekten başka. Çevrenin, toplumsal hipnozların, bir takım saplantıları doğru sanma koşullarının üstümüzde o kadar etkileri var ki. İşte sokak röportajları da görüyorsun. Ya da Twitter. Herkes millete salak diyor. Zekasız bu diyor. Cahil bu diyor, aşağılıyor. Kendi I Q'su sanırsın bana James Sidis. Kendi varlığımıza içinde biçimlendirdiğimiz kalıplardan kurtulmuş olarak bakma olanağımız yoksa I Q'su, E Q'su hepsi hikayedir. Bir sürü enayice tavırla süpüre savura tüketip tüketip kaybolup gidiyoruz işte. Ha ben ha işte Sidis. Yani akıl küpü olsan ne olur? Dünya boş der. Ha? Zekamı eşitlerim kendimden yukarıdakilerle. Ne demiştim girişte? Dünyanın en zengin adamı elli altısında öldü. En zekisi yirmi yaşında tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. En iyi boksörü kibrite çakamaz hale geldi. Türkiye'nin en zengin adamı var ya, yaptırdığı lüks hastanede ulaşamadan devlet hastanesinde öldü. Adam der, bu dünya boş, yaşa coş der, geçer gider. Benden yükseklere. Benden aşağıdakiler zaten hepsi cahil, hepsi gerzek. Sonuçta herkes ölür ama herkes gerçekten yaşamaz. Öyle değil mi? Üf, güzel laf söyledim ha. Nerede benim beylik cümlem? Ha? Verin de sıkayım iki sosyal medyalarda. Yazık. Teşekkürler.